Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayırlı geceler. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine güzel bir video ile daha karşınızdayım. Yasak aşklar ve üçlü ilişkilere bakacağım bugün. Bakalım aklınızdaki kişi, hayatındaki kişi, yani eş faktörleri ne durumda? Yasak aşk yaşadığı kişiler ne durumda? Bakalım mı? Evet. Öncelikle hemen kısa bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. 200 TL emoji satın alan arkadaşların tek soru Instagram'dan yanıtlıyorum. Kişisel ve özel bakım için bilenler bilir ama bilmeyenler için söyleyelim. Tarot esintisi olarak Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Evet. Bütün açılımlarımda olduğu gibi bu açılımda sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun. İnşallah en doğru kanallardan, inşallah en doğru mesajları alıp sizlere güzel bir ışık ve rehber olmayı niyet ediyorum arkadaşlar. Bu açılım enerjisi eğer uyumlandığınızı hissediyorsanız muhakkak abone olun ve beğeni yapın arkadaşlar. Hem alma verme dengesini kurmuş olacaksınız hem de bu enerjiyi çalıştırmış olacaksınız. Eğer uyumlanmadığını hissediyorsanız da lütfen dinlemeyin, videodan çıkın arkadaşlar. Bu enerjiyi kendinize yapıştırmayın, tamam mı? Evet, sizleri çok seviyorum. Canlarım benim. Hemen açılıma doğru geçelim. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, yani eş faktörüne karşı enerjilerine bir yoklama çekelim. Daha sonra bilinçaltını ve kalp noktasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle bakalım aklınızdaki kişi, bakalım eş faktörüne karşı düşüncesi, yani enerjisi neymiş? Hangi enerji alanındaymış? <clears throat> Hemen yasak aşk yaşadığı kişiye karşı düşüncelerinde ne var? Hemen kartımızı çekelim. Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye karşı, yani eş faktörüne karşı ne hissediyor dediğimiz zaman, hissediyor derken kalp noktasına bakmıyoruz. Yani tamamıyla şu an enerjisi ne durumda? Pozitif mi, negatif mi? Bunlara bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi eş faktörü olarak geliyor arkadaşlar. Onun dışında bu yedili vade içerisinde aklınızdaki kişi eş faktörüyle, yani hayatındaki kişiyle özel bir gün kutlaması olabilir, doğum günü olabilir, belki evlilik yıl dönümleri olabilir, ya da arkadaşlar nişan, düğün tarzı bir davet de olabilir. Böyle Güzel ve özel bir kutlamaya katılacak olarak görünüyorlar. Ya da dediğim gibi kendi aralarında da bir şeyleri kutlayacak olabilirler. Şimdi aklınızdaki kişi artık eş faktörüne karşı daha nazik olmayı düşünüyor olarak görünüyor ve ona karşı göstermemiş olduğu ilgiyi ve sevgiyi artık göstermem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hani aklınızdaki kişi ılımlı bir enerji alanında görünüyor eşine karşı. Eş faktörü diyorum çünkü evli olma olasılığı çok yüksek olarak geliyor. Dediğim gibi daha ılımlı, onu kazanmak ve onu moralini yerine getirmekle alakalı ona değer verdiğini göstermeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi yasak aşk yaşadığı kişiye baktığımız zaman, şimdi aklınızdaki kişi sizi merak ediyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz ve sizi ara ara stokladığını görüyorum. Yalnız şu ara aklınızdaki kişiyle bir ayrılık söz konusu olabilir. Yani aklınızdaki kişi bir anda sessizliğe gömülmüş olabilir ya da uzaklaşmış olabilir. Sizi düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. Hem bilinç altındasınız hem kalp noktasında. Yani sizi çok derinden hissediyor olarak görünüyor ki eminim siz de aklınızdaki kişiyi çok derinden hissediyorsunuz. İki tarafında kendini bir savunmaya aldığınızı görüyorum. Şu an beni dinleyen taraf. Hem siz hem de aklınızdaki kişi sanki böyle kendinizi savunmaya almışsınız. Kenara doğru çekilmişsiniz. Sanki siz aklınızdaki kişiden bir haber bekliyorsunuz. Aklınızdaki kişi de sizden bir haber bekliyor olarak görünüyor. Lakin bence siz adım atmayın. Beklemede kalın. Aklınızdaki kişi zaten sizi oldukça merak ediyor olarak görünüyor. Beklemede kalmanız sizin faydanıza olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi <clears throat> aklınızdaki kişinin eş faktörüne karşı bilinçaltını bir yoklayalım. Bakalım bilinçaltındaki düşünceler neymiş? Kılıçası geldi. Kılıç 8. Allah Allah, kılıçlardan gidiyor. Kılıç şövalyesi. Çok enteresan. <clears throat> Birazdan yorumlayacağım. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşların kartlarını da çekelim. Bakalım aklınızdaki kişi size dair bilinçaltında neler düşünüyor. Burada asalar geldi. Evet. Aklınızdaki kişi acı çekiyor arkadaşlar. Ve bu kartın anlamını çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar. <clears throat> Yani tam açılımın enerjisine uyan bir kart geldi. Şimdi aklınızdaki kişinin bilinçaltında eş faktörüne karşı ne düşünüyor dediğimiz zaman. Şimdi aklınızdaki kişinin Aklı çok karışık arkadaşlar. Yani sanki bir yol bulmaya çalışıyor. Yani bu aklındaki bu karmaşadan, bu ikilemden bir çıkmak istediğini görüyorum. Lakin çıkamıyor arkadaşlar. Bir de aklınızdaki kişi çok fazla baskıya gelemiyor. Şimdi eş faktörüne karşı değerli olduğunu hissettirmek, artık ona göstermediği sevgiyi göstermek, anladınız mı? Yani onu böyle bir hoş tutmak isteği çok fazla enerjisinde. Lakin muhtemelen eş faktörü aklınızdaki kişiyi çok fazla kontrol etme hissiyatı içerisinde bulunabilir. <clears throat> Nereye gidiyorsun, ne yaptın, neredeydin, yani gibi gibi gibi. Hatta bir takım kıskançlıklar da olabilir. Şimdi aklınızdaki kişi eş faktörün bu tarz baskılarından dolayı zaten çokça bunalmış ve korkuları da var. <clears throat> Şimdi evet diyor, ben sevgimi tamam göstereceğim, ilgi göstereceğim ama yine eskisi gibi beni bu şekilde boğar mı, sıkar mı? Yani beni yine bunalıma sokar mı diye böyle bir korku taşı olarak görünüyor. Onun dışında aklınızdaki kişi aslında bir yandan da özgür olma isteği var. Yani çok fazla dediğim gibi karışılmasını sevmiyor. Rahat olmak istiyor. Anladınız mı? Yani çok fazla baskıya gelemiyor, sorguya gelemiyor. Zaten diyor kafam karışık, ne yaptığımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Korku da taşıyor. Çünkü tekrardan baskılara maruz kalır mıyım? Tekrardan hani kendi kafasında o kurmuş olduğu kurgulardan kaynaklı beni çok fazla baskılar mı? Özgürlüğümü çokça kısıtlar mı diye bir takım korkular yaşıyor olarak görünüyor. Eğer şu an beni dinleyen taraf eş faktörünüz için dinliyorsanız eşinizin üstüne çok fazla gitmeyin ve çok fazla sorgulamayın arkadaşlar. Tamam mı? Yani yaptığınız hataları tekrarlamayın. Evet şüpheler var. Evet güvenmiyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla baskılamayın. Çok fazla üstüne gitmeyin. Çünkü çok fazla korku taşıyor. Şimdi bu eğer ki bu korkularını canlandırırsanız muhtemelen aklınızdaki kişi yani eşiniz uzaklaşacaktır. Dediğim gibi yani şu an beni dinleyen taraf arkadaşlar, eğer eşiniz için dinliyorsanız lütfen dediğimi yapın. Üstüne gitmeyin. Oldu mu? Yoksa kaçırırsınız tekrar. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman, aklınızdaki kişinin bilinçaltına indiğimiz zaman aklınızdaki kişi bakın sizi çok stokluyor. Gözü üstünüzde. Yani sizi aramaması, sormaması, sizden ayrılması sizi bırakmış anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sekizli vade. Hızlı bir iletişim. Sekizli vade hepiniz için değişecektir. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Kimin için 8 saat, 8 gün, ayın 8'i, 18'i, 28'i ya da 8 hafta arkadaşlar. Tamam, bu hepiniz için değişecektir. Ama 8'li bir vade içerisinde çok hızlı bir şekilde bir mesaj alabilirsiniz, arama alabilirsiniz. Çünkü çok fazla acı çektiğini söylüyor.
Bakın aslında aklınızdaki kişinin size karşı duygular aslında çok yoğun. Ama <clears throat> eş faktörünün çok fazla baskılaması ve bu baskılardan onda korku yaratması ister istemez sizden geriye doğru çekilmesine ve o yaşadığı hissiyatı size gösterememesine sebep olmuş ve oluyordu arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi sizi sevmiyor değil. Sadece <coughs> hayatındaki kişinin yani eş faktörünün çok fazla tekrardan üstüne gitmesinden, baskılamasından veyahut da bu ilişkinin ortaya çıkmasından çok fazla korktuğu için ister istemez yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi biraz sevgisiz ve ilgisiz bırakmış olarak görünüyor. Bunu yeni mi yapıyor? Hayır. Zaten size hak ettiğiniz değeri çok fazla vermiyor. Yani bu değerden kastım şu. Yani sevgi yoksunluğu yaşatıyor. O içindeki o aşk coşkusunu size çok fazla yansıtamadığını görüyorum arkadaşlar. Hemen bir kalp noktasına inelim. <clears throat> Bakalım kalben eş faktörüne karşı hissiyatı neymiş? Bir bakalım. İdrak ve aydınlanma dedi. <clears throat> Yalan. Basiretsizlik gördünüz mü? Basiretsizlik. Yani bu tarafa karşı çok fazla kendini güçsüz hissediyor ve çok fazla korku taşıyor. Hemen yasak aşk yaşayan arkadaşları da kartlarını alalım. Maddi telaşeler, çevrenin etkisi, feza, boşluk hissetme. Yani onu biliyoruz, evet. Şimdi aklınızdaki kişinin eş faktörüne baktığımız zaman, yani kalben seviyor mu dediğimiz zaman aslında gerçek manada kalp noktasında eş faktörüne karşı gerçek bir aşk beslemiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Maskeler, yalanlar. <clears throat> Kafası çok karışık. Şimdi eş faktörüne karşı tabii ki ılımlı olmaya çalışıyor. Ona değerli hissettirmeye çalışıyor ama buradaki enerjilerde gördüğümüz göstermek istediği o sevgi ya da ilgi gerçek değil. Çünkü kalp noktasında eşine karşı beslediği çok böyle hani büyük bir coşkulu bir aşk ya da büyük bir sevgi yok arkadaşlar. Muhtemelen yine eş faktörüne karşı yalanlar, yine arkasına iş çevirmeler olacaktır.
Evet, kendini güçsüz hissediyor. Evet, korkuyor, çok fazla korkuyor. Yani özellikle de yaşadığı bu aşk üçgeni içerisinde yasak aşk yaşadığı kişinin ortaya çıkmasından da çok fazla korkuyor. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, yani eş faktörü artık aydınlanmış. Yani çoğu şey idrak ediyor. Yani mesela aklınızdaki kişinin eş faktörü diyor ki çok fazla yalan söyledi. Çok fazla beni kandırmaya çalıştı. Aslında beni kandıramadı. Ama artık ben her şeye daha geniş çerçeveden bakabiliyorum. Ben onun yalanlarını yemiyorum diyor arkadaşlar. Anladınız mı? O yüzden yani aklınızdaki kişi buna dikkat etmeye çalışıyor. Yakalanmamaya, onu çok fazla uyandırmamaya çalışıyor. Bu yüzden bir takım rollere başvurduğunu görüyoruz. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman, aklınızdaki kişi sizi seviyorum dediğimiz zaman, şimdi arkadaşlar bakın, aklınızdaki kişi sizi seviyor. Bakın sevmiyor değil. Sadece tekrar söylüyorum. Bu ilişkinin duyulması, ortaya çıkması, sizin açığa çıkmanızdan çok fazla korkuyor. Bu üzerindeki bu basiretsiz enerjiden kaynaklı size sevgi yoksunluğu yaşatıyor. Yani verdiği değeri size gösteremiyor. Sizi şu an uzaktan uzağa izliyor, uzaktan uzağa merak ediyor, uzaktan uzağa acı çekiyor, seviyor, sevmiyor değil. Ve siz yokken, yani sizden uzakken kendini inanılmaz bir boşlukta ve değersiz hissettiğini görüyorum. Yani sizden uzak kalması ya da size o hak ettiğiniz değeri göstermemesi ya da vermemesi sizi sevmemesinden değil, tamamıyla eş faktörünün yarattığı bir takım negatif enerjilerden kaynaklı. Bu enerjilerden kastım büyü değil arkadaşlar. Ha, şunu da söyleyeyim. Bir kısmınızın aklınızdaki kişinin üzerinde büyü enerjileri var. Yani hepinizde değil. Bakın bir kısmınızın aklınızdaki kişinin üzerinde enerjiler var. Çünkü eş faktörünün bir takım bağlama tarzı büyüsel enerjiler yaptığında görmüyor değiliz arkadaşlar. Peki. <clears throat> Hemen önümüzdeki süreçlere bakalım mı? Olası süreçte neler olacak? Aklınızdaki kişinin eş faktörü neler olacakmış? Çocuk geldi burada. Güneş ve mezar kartımız geldi. Hemen şöyle yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Merak. Bakın merak geldi. Gördünüz mü? Çok fazla merak ediyor. Kafasındasınız, aklındasınız, bilinçaltındasınız, kalbindesiniz. Olası süreçte de böyle olacak. Bakın maskeler.
Maskeler, maskeler. Yani iki tarafa da gerçekleri yansıtmıyor. Şimdi bu tarafa sevgi gösteriyor, yalan. Sizi seviyor ama size sevdiğini göstermiyor. Bu da yalan. Anladınız mı? Yani soğuk davranıyor olabilir, ilgi göstermiyor olabilir. Halbuki seviyor. Sevgisini göstermiyor. Bu tarafa da yani eş faktörüne karşı da seviyor gibi davranıyor. Aslında sevmiyor. Anladınız mı olayı? Burada da fareler. <clears throat> Şimdi olası sürece baktığımız zaman, eş faktörüyle olası sürece baktığımız zaman, şimdi arkadaşlar bir kısmınız aklınızdaki kişinin eş faktörü bir gebelik süreci yaşıyor olabilir ya da gebelik süreci yaşayacak olabilir. Bundan kaynaklı herhangi bir bitiş yapamadığını söylüyor bir kısmınız aklınızdaki kişi. Bir kısmınız aklınızdaki kişi de ayrıca mesela eşi şu an evet hamile olmayabilir. Tabii ki hepiniz aklınızdaki kişinin eşi hamile olacak diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden uyuyorsa uymuyorsa almayın. Dediğim gibi bakın, bir kısmınızın aklınızdaki kişinin eş faktörü şu an gebe olabilir ya da gebelik süreci yaşayacak olabilir. Bunu duyabilirsiniz. Onun dışında bir kısmınız aklınızdaki kişi de şu an mevcutta olan çocuklardan kaynaklı da bu evliliği bitirmek istemiyor. Yani bir çocuk faktöründen kaynaklı bu evliliğin sürmesi gerektiğini düşünüyor. Lakin <clears throat> yalnız şuna da dikkat edilmesi gerekiyor. Hani dedim ya, bir kısmınız aklınızdaki eş faktörü gebe olabilir, gebelik yaşıyor olabilir. Gebeliğin ilk dönemleri çok tehlikeli olacak. Hatta düşük tehlikesi olabilir ya da gebelik sürecinde bir takım problem yaşanabilir. Bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçler biraz tehlikeli olarak görünüyor. Şimdi onun dışında yasak aşk yaşayan arkadaşlarla aklınızdaki kişiye baktığınız zaman, dediğim gibi aklınızdaki kişi çok fazla merak ediyor. Kafası inanılmaz karışık. Ne yapacağını bilmiyor. Önümüzdeki süreçlerde de bu böyle olacak. Yani sizi arasa da gelse de yine kafası karışık olacak. Ne yaptığını bilmiyor gibi davranabilir. Gelebilir, gidebilir, ses etmeyebilir, gel git yapabilir. Anladınız mı? Yani haberleşiyorsunuzdur ama yeterli sevgi, ilgiyi vermiyor olabilir. Yani önümüzdeki süreçlerde de bu böyle bir süre devam edecek olarak görünüyor. Her ne olursa olsun ama sizi inanılmaz derecede merak ediyor. Ve gözü üstünüzde arkadaşlar. Benden söylemesi. Evet. Hadi gelin bakalım. Şöyle aklınızdaki kişiyi bir düşünün. Bakalım aklınızdaki kişi size şu an karşınızda olsa ne söylemek istermiş? Öncelikle eş faktörüne karşı ne söylemek istermiş? Bir bakalım mı? Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Gördünüz mü?
İşte bu tarafı manipüle etmeye çalışıyor. Anladınız mı? Yani yalanlarla, dolanlarla, dolaplarla aslında eş faktörü uyuttuğunu zannediyor. Ama değil. Çünkü aslında eş faktörü zaten aydınlanmış çoktan, uyanmış. Sadece onun yalanlarını yutuyormuş gibi yapıyor. Çünkü neden? Bakın arkadaşlar, hem aklınızdaki kişi hem de eş faktörü çocuktan kaynaklı yapılan hataların çoğunu görmemeye çalışıyor olabilirler. Yani bir nevi pisliği halı altına süpürüyor gibi düşünün. Anladınız mı? Son bir kart daha alalım bu tarafa. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Gördünüz mü? <clears throat> Sorunlar var. Sorunlar yaşıyor. Bu arada aklınızdaki kişi birazdan maddi sıkıntı, iş sıkıntısı yaşıyor arkadaşlar. Bundan yana da biraz oldukça sıkıntılı ve stresli gibi. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş bakalım mı? Kişi arasında kaldığım aile, sevgili, aşk, mantık. Alın. Bakın. Sizin aranızda ve eşin arasında kalmış. Sana çok aşığım, yok artık. Alın. Bazen hani yaptığım yorumlara bazen inanamıyorsunuz ya. Gördünüz mü? Tekrar göstereyim. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin size söylemek istediği buymuş. Bakın. Sonra bana ay şöyle ay böyle demeyin arkadaşlar. Yani kartların enerjisi ortada. Bana söylenenler de ortada. Dediğim gibi bu enerjiye uyumlanıyorsanız alın, abone olun, beğeni yapın, mühürleyin. Yorumlarda da aldım, kabul ettim, 777 olarak mühürleyin arkadaşlar. Eğer uyumlanmadığınızı düşünüyorsanız videodan çıkın. Ama lütfen saçma sapan yorumlarda yazmayın. Bakın yazmayın. Tamam mı? <clears throat> Evet. Bu güzel açılımın sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. TikTok ve Instagram'ı lütfen takip etmeyi unutmayın canlarım, oldu mu? Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.